Öncelikle Trabzonspor'u kutluyorum. Oyuncularımı da kutluyorum. Ben çok sayıda burada hem oyuncu olarak hem de teknik adam olarak iki kere ya da üç kere yanılmıyorsam maça çıktım. Ve bu kadar pozisyon bulup da atamadığımız bir maç bir iki tane vardır. Onlardan bir tanesi de bugündü. Oyunculara da söyledim. Bugün gol atsaydık farklı bir ortam olurdu ki Trabzon'un yakalamış olduğu 3-4 tane şut var. Birisi avuta çıktı ilk yarı. İkisini benim kalecim Diego çıkardı. Birisi de çok güzel bir vuruşla gol oldu. Tebrik ediyorum Trabzon camiasını, Trabzon takımını. Ben ama kendi oyuncularımı da tebrik ediyorum. Bugünkü oyunda her istediğimizi yapmaya çalıştılar. Çünkü Trabzon'un 30 bin seyircisinin önünde baskılı oynayacağını biliyorduk. Bizim amacımız da kazandığımız toplarla geçiş oyunu oynamaktı ki bu fırsatları da yakaladık. Aşağı yukarı 3-4 tane benim saydığım net kornerle beraber 5 tane pozisyonumuz var ama değerlendiremedik. Ama yapacak bir şey yok. Biz emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim camialara her zaman saygım sonsuzdur. Herhangi bir futbol adamına da bugüne kadar saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bugünkü saygısızlık sayılıyorsa sebebini söyleyeceğim. Ben hayatımda iki kere zorlandım. Birisi babamın vefatında, birisi de deprem zamanı. Deprem zamanında 12. 13. günde biz, şimdi ailelerin acılarını da tekrar deklare etmek istemiyorum ama cenaze ararken bizim futbol oynayabileceğimizi söylediler. Söyleyen de Şenol Hoca. Ben ölüye saygısı olmayan insana dirisine hiç saygım olmaz. Yine söylüyorum. Ölüye saygısı olmayana hiç dirisine saygım olmaz. Orada insanların neler çektiğini, o ailelerin neler çektiğini bir bilsin. Camialara şirin gözükmek için de böyle açıklamalar yapmasın. O beni çok üzmüştü ki gördüğüm yerde de bunu söyleyecektim. Bugün de zaten ben hiçbir zaman 3 yıldır bu işi yapıyorum. Beni tünelin başında bir hocanın beklediğini görmedim. Şenol Hoca bunu tahmin etti. Kendinin çünkü yanlış bir şey söylediğini. Orada beni beklemeye çalıştı ama ben bugün onunla selamlaşmayacağım, hatta fotoğraf karesi vermeyeceğimi kendi içimde söylemiştim. Bunun tekrar söylüyorum, camialarla hiçbir alakası yok. Bu tamamen benim şahsi bir durumumdur. O yüzden eğer birine de yanlış lanse olduysa bu, kamuoyundan özür diliyorum ama Şenol Güneş'ten hiçbir zaman özür dilemiyorum.